15 Ocak Perşembeyi 16 Ocak Cuma'ya bağlayan gece Miraç gecesi kardeşlerim. Kılacağımız 12 rekat namaz var. 2 rekat paylaşmıştık, bu 12 rekat kardeşlerim. O gecesinde kardeşlerim, yani Perşembe Cuma'ya bağlayan gecesinde niyet ettim. Allah rızası için Miraç gecesi namazını kılmaya diyerek 12 rekata niyetleniyoruz. Allahu Ekber. Subhaneke, Eûzü Besmele, Fatiha. Peşinden dilediğiniz sure veya kısa kısa ayetler, 3-4 tane ayet okuyabilirsiniz bildiğiniz şekilde. 12 rekat kılın. 6 selamla kılıyoruz 12 rekat. Namaz bittikten sonra kardeşlerim, 12 rekat bittikten sonra yani 100 kere Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber çekiyoruz. Peşinden 100 kere Estağfirullah el azim, Estağfirullah el azim okuyoruz. Peşinden 100 kere salavat getiriyoruz. Bu kadar kardeşlerim. 12 rekat bitti. Peşinden de bu zikirleri çektikten sonra niyetleniyoruz Cuma gününün orucuna. Diğer günün gündüz orucu yani kardeşlerim. Bu oruç ki Resulullah buyurdu, 1000 senelik oruca denktir mükafat olarak ve de 1000 tane köle Müslümanın hürriyetliğine vesile olmuş gibi, azadına sebep olmuş gibi mükafattır bu oruç.
Biz nafile ibadetlere karşı değiliz. Yapabildiğiniz kadar nafile ibadet yapın. Ancak Allah'a ve Resulüne iftira atmayın. Şimdi Miraç gecesinde gündüzünün oruçlu geçirilip gecesinde 12 rekat kılınması ve sonrasında bazı zikirlerin söylenmesi ve neticesinde kişilerin 100 yıllık ecir alacağına yönelik rivayeti incelediğimizde İslam alimlerinin birçoğu ve muhaddislerimizin büyük çoğunluğu bunun uydurma olduğunu söylemişlerdir. Rivayet Recep ayında içinde amel edene 100 yıllık sevap yazılan bir gece vardır. Bu Recep'in son 3 gününe rastlar. Kim o gecede 12 rekat namaz kılarsa şeklinde söyleniyor ve bunu 6x2 şeklinde kılmaları gerektiğini, yani her iki rekatta bir selam vererek yapmaları gerektiğini söylüyorlar. Gündüzünü saim, gecesini kaim geçirmek suretiyle bu namazı bu şekilde, yani şematize edilmiş, formalize edilmiş şekilde kılan, sonrasında da bazı zikirleri yapan kişiler 100 yıllık ecir alacaktır şeklinde söyleniyor. Daha farklı varyantlar da var. Bu rivayetlerle alakalı öncelikle rivayetin içerisinde iki tane ravi vardır ki bunlar çok sıkıntı ravilerdir. Birincisi Muhammed bin Fadıl, ikincisi Eban İbni Ebi Ayyaş. Bunlarla alakalı önce rivayetin durumunu, sonra ravilerin durumunu inceleyelim. İmam İbn Arrak Tenzih-ü Şeriasında der ki bunu El-Beyhaki rivayet etmiştir ancak rivayet senedinde yalancılıkla itham edilen iki ravi vardır. Bu Muhammed bin Fadıl İbni Atiye ve Eban İbni Ebi Ayyaş'tır demiştir. Sonrasında İmam Leknevi rahimahullah El-Asarul Merfu'a fil Ahbaril Mevdu'a isimli çok kıymetli eserinde bu durumu ve bu rivayeti aktarırken der ki El-Beyhaki bu rivayeti İsa Guncar yoluyla Muhammed bin Fadıl İbni Atiye'den rivayet etmiştir. Muhammed İbni Fadıl İbni Atiye yalanla itham edilen ravilerdendir. O Eban'dan rivayet etmiştir. Eban da yine itham edilen bir ravidir. Bu rivayet Enes radıyallahu teala anhu'dan merfu olarak nakledilmiştir. İbni Hacer ise bu rivayeti Tebyinul Aceb isimli eserinde uydurma hadisler arasında zikretmiştir ve İmam Leknevi bunun da uydurma olduğunu beyan etmiştir. Şimdi rivayetin durumu budur ve çok kuvvetli muhaddisler ona mevzu, yani uydurma demişlerdir. Yine aynı şekilde İbnül Cevzi bunu mevzuatına geçirmiş, uydurma demiştir.